Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere ChatGPT'den anime nasıl yapabiliriz sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. iPhone telefonunuzdan App Store'a girmeniz gerekiyor. Android telefonunuzdan ise Google Play'e giriyorsunuz arkadaşlar. Girdikten sonra arama kısmına ChatGPT yazıyorsunuz arkadaşlar. Zaten ilk sırada çıkıyor. Yalnız doğru uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Birçok kişi yanlış uygulamayı indiriyor. Burada OpenAI kurucusu arkadaşlar. Doğru uygulama bu. ChatGPT indirdikten sonra bir sizden üyelik istiyor. Kullanıcı adı şifreyle giriş yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra arkadaşlar böyle bir ekran geliyor önünüze. Burada sol tarafta ok işaretine, artı işaretine daha doğrusu basıyorsunuz. Bastıktan sonra burada fotoğrafınızı yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada herhangi bir fotoğraf yüklüyorum arkadaşlar. Yükleme tamamlandıktan sonra burada fotoğrafın alt kısmına daha yüklemeden şu şekilde Ghibli yap yazıyorsunuz arkadaşlar. Veya Ghibli tarzı yap da diyebilirsiniz. Sonra sağ altta ok işaretine gönderme tuşuna yani basıyorsunuz arkadaşlar. Bastıktan sonra burada görmüş olduğunuz gibi başlıyor yazıya. Bunun için stabil bir internetinizin olması gerekiyor. Sağlıklı bir şekilde oluşturması için uygulamadan çıkmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yaklaşık çünkü otuz beş kırk saniye sonra görselimizi oluşturuyor. Görmüş olduğunuz gibi işlem başladı şu anda. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar işlem tamam. Görmüş olduğunuz gibi animemizi ChatGPT'den bu şekilde oluşturabildik. Videomuz bu kadardı. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.